Ha, burası Trakya, Trakya Tekirdağ pazarı. Bulgarların buraya da gelmesini arzu ederiz yani, isteriz. Olmasını istiyoruz inşallah.
Buradan yetkililere ne söylemek istersiniz bu konuyla ilgili olarak?
Yetkililerden, yetkililerden yardımcı olmalarını isteriz. Başka ne isteyebiliriz ki yani?
Şimdi Bulgarlar genellikle sınıra yakın yerlere gidiyorlar. Kırklareli'ne gidiyorlar. Edirne'ye geliyorlar. Tekirdağ'a gelseler tabii ki yani Tekirdağ esnafı için daha güzel olur. Tabii güzel olur, esnaf için iyi olur. Mesela Edirne'de nasıl ki Bulgarlar geliyor, Edirne'nin esnafı memnun kalıyorsa e, Tekirdağ esnafı da yani bunda faydalansın. İsteriz. Ekonomiye bir katkıları olur. Buranın esnafı da en azından iş yapar, sevinirler. Gelmelerini istiyoruz.
Tekirdağ pazarındayız şu anda. E, Tekirdağ pazarını e, e, Bulgaristanlı müşterileri buraya da bekliyoruz. Bizim neyimiz eksik? Biz e, burada burada da bir potansiyel yakalansın istiyoruz. E, Bulgaristanlı e, müşteriler buraya da gelsinler. E, büyüklerimiz gerekeni yapsın, belediye olsun, e, pazarcılar odaları olsun, gerekeni yapsın. Onlar buradaki pazara da gelsinler istiyoruz. Bu pazar da daha biraz hareketlenir bu vesileyle.
Şu anda bunlar var. Böyle vardı belki daha önce. Bunlar var. Kaç yaşında?
Yedi.